Son dakika. Turan Birliği acil kodla toplanıyor. Orta Doğu'daki gerilim tırmanırken israel ve İran arasındaki çatışmalar tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Bu tehlikeli durum Türk dünyası için de derin endişeler yaratıyor. Haziran ayı itibarıyla israel ve İran arasındaki çatışmalar şiddetlenerek devam ediyor. Karşılıklı saldırılar ve artan tansiyon bölgenin geleceği hakkında ciddi sorular doğuruyor. Bu yangın sadece iki ülkeyi değil, tüm coğrafyamızı etkileme potansiyeli taşıyor. Türk milletinin bu kritik süreçte uyanık olması şart. Böylesi kritik bir dönemde Türk soylu halkların birliği ve ortak hareket etme ideali yeniden gündemde. Turan Birliği'nin acil toplanma kararı aldığına dair teyit edilmemiş iddialar heyecan yaratıyor. Bu iddialar henüz kesinleşmese de Türk devletlerinin bu tehlikeli tablo karşısında nasıl bir duruş sergileyeceği hayati önem taşıyor. Tarihi sorumluluğumuz büyük. Bu savaşın Türk dünyası üzerindeki olası etkilerini anlamak için gelişmeleri yakından takip etmeliyiz. Güvenilir kaynaklardan bilgi edinin. Bu kritik süreçte Türk milletinin birliği ve geleceği için bilinçli olun.